Evet başkanım, ziyaretinizle ilgili.
Öncelikle nazik davetiniz ve bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sebebi ziyaretimiz malum hem parti politikalarımız hem siyasi çalışmalarımız ve ülke gündemiyle alakalı basınımızla bir araya gelmek üzerine program yaptık. Biliyorsunuz İYİ Parti Süleymanpaşa İlçe Başkanlığı olarak kırsal bölge ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Bundan çıkardığımız problemleri yine basın mensuplarımızla ve ilgili kurumlarla paylaşıyoruz. Bu arada bugün de il başkanlığımızla birlikte, il başkanımız Sayın Sertaç Alka ile birlikte beraberiz. Bu arada hem basın mensuplarının sorunlarını dinliyoruz, hem sokakta vatandaşın ekonomiyle alakalı çok büyük feryatlarına şahit oluyoruz. Bunları da sizinle paylaşmaktan keyif aldık. İnşallah kamuoyuna bunları siz de daha iyi bir şekilde lanse ederseniz ülkemizi yönetenler, hükümet vatandaşın sorunlarıyla ilgili acil bir şekilde önlem alınması için sizin de faydanız olacağını düşünüyoruz.
Evet başkanım, basınla ilgili her zaman basın siyasi yaşlar ama siz basını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi öncelikle başkanım dediği gibi teşekkür ederiz. Nazik ev sahipliğinizden dolayı. Biz 2022'nin ilk zamanlarında ilk önce topluma doğru bilgilendirme yapan basın mensuplarımızı ziyaret edelim. Onlarla bir istişare yapalım. Onların sorunlarını zaten biliyoruz. Ve Tekirdağ genelinde baktığımız zaman basınla, yerel basınımızla ilgili sorunları meclise taşıyan milletvekilinin Tekirdağlı İYİ Parti'nin milletvekili olduğunu onurla gururla yaşıyoruz. Ama sonuç itibariyle herhangi bir sonuç almadığımızda gezdiğimiz ziyaretlerde siz kıymetli basın mensuplarının bizlere geri dönüşleriyle anlıyoruz ki çözüm bulunamamış. Genel anlamda baktığımız zaman siyasilere yön veren bir basın bekliyoruz biz aslında. Ben bunu defaatle gezmiş olduğum gazetelerde söyledim. Basın mensupları siyasilere yön verir. Siyasilerden yön almaz. Maalesef işte Tekirdağ'da bazen karşılaştığımız, belki de Türkiye'de karşılaştığımız havuz medyası dediğimiz, o yandaş medya dediğimiz hikayeyi zaten anlatmıyoruz. Siyasete yön veren bir basın kalmadı. Bir iki tane böyle basın mensubu arkadaşlarımız var. Onlar da doğru haberciliği yazma noktasında mücadele ediyorlar. Biz bunu istiyoruz. Daha önce oda seçimlerinde de aynısını söylemiştim ben. Oda başkanlarına, hiçbir oda seçimine tırnak içerisinde müdahale olunmadı bizim arkadaşlarımız tarafından. Söylediğimiz her platformda söylediğim bir şey vardır.
Sivil toplum kuruluşları, basın kuruluşları siyasetçilere yön verir, siyasete yön verir. Siyasetçilerden yön almaya kalktıkları andan itibaren tarafsızlığını ve samimiyetlerini kaybederler. İşte biz aslında İYİ Parti olarak bunun mücadelesini de veriyoruz bir nebze de baktığımızda. Ve gittiğimiz yerlerde biraz da serzenişte bulunuyorum. Türk siyaseti öyle bir noktaya geldi ki muhalefeti dövüyorlar. Yani normal şartlarda iktidarı eleştirmesi gerekirken genel anlamda baktığımız zaman muhalefet çok eleştirilmeye başladı. Ha bir yandan haklılıkları var. Evet doğru, muhalefet geçmiş dönemde belki doğru argümanları kullanarak, doğru araçları kullanarak eleştiri yapamadı belki de. Ama 4 sene önce bu eleştirileri yapmak amacıyla kurulan bir siyasi hareket var. Cesurlar Hareketi var. İYİ Parti kuruldu. İYİ Parti kurulduktan sonra da siyasetin mecrası başka bir alana kaydı. Söylemler başka bir alana kaydı. İYİ Parti bugün kurulmamış olsaydı sondan başa doğru geldiğimiz zaman büyükşehirler alınamazdı. Bugün İYİ Parti kurulmamış olsaydı yeni kurulan siyasi hareketler oluşmazdı. Cesaret alıp oluşmazdı. Bugün İYİ Parti olmamış olsa mevcut iktidarın söylemleri, yaptım oldum bitti kanunları devam ederdi. Fakat yapmış olduğumuz eleştirilerle gündem belirlemeye başladı Sayın Genel Başkanımız. Bugün İYİ Parti olmasaydı Türk siyasetçilerini toplumumuz sadece meclis kürsülerinde ve açılışlarda, kapanışlarda gördü ama bugün herkesi sahada görmeye başladı. Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Babacan önderliğinde, Davutoğlu önderliğinde, hatta ve hatta iktidar partisinin il başkanları ve milletvekilleri de sahaya inmeye başladı. Eskiden inmiyorlardı. Bu İYİ Parti sayesinde bunlar öncülük yaptık. Bunun da onurunu, gururunu yaşıyoruz Tekirdağ siyaseti olarak. Ama dediğimiz gibi eleştirirken de biraz hakaret derecesine de iyi bakmak lazım. Şartlarımızı iyi dikkate alaraktan da eleştiri hakkımızı kullanmamız lazım. Ben meslek olarak siyaseti yapmıyoruz biz İYİ Parti teşkilatları olarak. Sadece üzerimize vazife olan görevleri layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de aynı gemide olduğumuzu da hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu nedir? Bugün elektrik faturalarını konuşurken iktidar taraftarlığıyla konuşmak hoş değil. Ya bugün işte Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı, işte İYİ Parti olsaydı ne olurdu? Efendim bugüne gelecek zemine hazırlamazdık. Çok basit cevap. Bugün birisi çıkıyor, şartların durumuyla dalga geçiyor ve yandaş medya dediğimiz ki gazeteci, işte bak tırnak içerisinde söylemek istediğim husus buydu. Televizyon programına çıkıyor, fasulye yemeği öneriyor. Bizim söylemek istediğimiz Yenilenebilir enerji imkanlarımız varken Türkiye'de HES'lerle ilgili şov yaptıkları dönemleri de hatırlıyoruz. Bugün bakın güneş enerjisi, rüzgar enerjisini kullanabileceğimiz güzel coğrafyamız varken bunları değerlendirmiyoruz. Bugün elektriğe yapılan fahiş zamlarla oynuyoruz. Bakın esnaf arkadaşım, ilçe başkanım benim. Dün 7 lira gelen faturası 14 lira. Bugün Tekirdağlı bir esnaf arkadaşımız geçen bir basına çıktı. 14 liralık faturası 28 liraya geliyor. Yani kiradan fazla elektrik parası ödemeye başladık. Yani yaşadığımız coğrafya bu kadar mı aciz, bu kadar mı sıkıntılı bir coğrafya? Her sıkıştıkları zaman bir doğalgaz bulmayı bilen insanlar daha doğalgazları evimize getirmeden faturaları adresimize göndermeye başladılar. Ya biz bunun serzenişini dile getirmek amacıyla yol yürümeye başladık. Genel anlamda baktığımız zaman bakın bu sorunlar hepimizin sorunu. Bu sorun sadece İYİ Partili veya muhalefetin sorunu değil. AK Parti'ye geçmiş dönemde oy vermiş vatandaşımızın da sorunu. Ama bu sorunu çözecek irade de muhalefet değil. Bu sorunu çözecek irade de iktidar. Bıraksınlar kayıkçı kavgası yapmayı, bıraksınlar vatandaşla dalga geçmeyi, buna çözüm bulsunlar. Yok dış güçler, iç güçler hikayesine de artık kimse inanmıyor. Bakın tencereler boş. İnsanlar geçim derdinden farklı bir noktaya gelmeye başladılar. Fakirlik kısmı bitti, fukaralık kısmına giriş yaptık artık. Yarını göremeyen bir esnaf kısmımız var. Kara kışa hazırlık yapıyoruz. Yani elektriği nasıl üreteceğiz noktasına girdik. Artık gaz lambaları diyeceğiz. Gaz lambaları artık gaz da pahalı. Dolar yükseldi. Bir gecede doları indirdiler ama benzin mazot fiyatları aldı başını gidiyor. Hiç farkında değiller. Trakya bölgesindeki milletvekillerine söylüyorum. Yağın merkezindeyiz. Şimdi geliyorum. Toprak mahsullerinin önüne kuyruklar içerisinde ucuz yağ kuyruğundalar. Ya kardeşim ayçiçeği bizim bölgemizde yetişiyor ya. İthal yapmıyoruz ki bunu. Nedir bu pahalılık? Yani bunları anlatabilecek noktada kişiler de muhalefet. Fakat ne hikmetse muhalefeti dayak atmaya çalışıyorlar. Neden? İşte şöyle oldu böyle. Ya kardeşim, ha biz de çıkıyoruz vatandaşa kendimizi anlatıyoruz. Derdimizi teker teker benim kadrolarım çok şükür başta genel başkanım olmak üzere İYİ Parti'nin cesur kadroları alanda, sahada, bütün teşkilatlarımız alanda, sahada hem basın mensuplarımızı ziyaret edip bu derdimizi anlatıyoruz hem de vatandaşın yanına gidip bu dertlerimizi anlatıyoruz. Takdir vatandaşımızın diyoruz çünkü biz oy istemiyoruz şu anda. Şikayet de etmiyoruz. Yani bak bunlar böyle yaptılar, çaldılar. Hayır yapmıyor. Hayır, bunu anlatacak dönemde değiliz şimdi biz. Bizim anlatacak dönemimiz şu. Arkadaşlar bu gemiyi batırıyorsunuz. Devleti yönetme iradesini kaybettiniz. Ya bunu tekrar kazanın ya da bir an önce sandığı getirin. Bu işi yapabilecek vatansever insanlar işin başına gelsinler. Bizim teklifimiz bu.